Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Kafkas Günleri devam ediyor. Hemen yanımda sanatçılarımız da buradayız, iş adamlarımız da buradayız, dernek başkanlarımız da buradayız ve Kuşa Doğan'la beraber buradayız. Sevgili başkanım, ilki düzenlenen Kafkas Tanıtım Günleri nasıl?
Ee, çok güzel. Ben birinci gün, ikinci gün de geldim. Bugün son gün, bugün de geldim. Ee, böyle bir etkinlik olduğu için evimizde oturamıyoruz tabii. Heyecanlıyız. Çok güzel. Bu ilk. Bundan sonra daha da e, gelişerek devam edeceğine inanıyorum. Bir e, atasözümüz var bizim. E, Arzarı tasum zeroja derler. El birbirini yıkadıkça birbirini tanır diye. Bu kadar işte gençlerimiz, derneklerimiz hepsi bir arada olması müthiş bir sinerji yarattı. Kafkasya'dan misafirler var. E, o nedenle e, çok e, yararlı olduğuna inanıyorum. Emeği geçen herkese, ev sahipliği yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Sevgili abi, e, sizin Çerkes toplumumuzda emeğiniz çok. Çerkes toplumunu e, tanıtabilmek için var gücünüzle çalışıyorsunuz. E, bir ucunuz Türkiye'de, bir ucunuz Kuzey Kafkasya'da besteler yapıyorsunuz, şarkılar söylüyorsunuz. İnsanlara Kuzey Kafkas toplumunu tanıtıyorsunuz. Önce sizlere teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
E, bugün e, eksiklikler, fazlalıklar var mıydı sizlere göre?
Ee, ya bu bir başlangıç böyle bir etkinliğin. Ee, inanıyorum ki her geçen gün eğer gelecekteki se- senelerde de bu etkinliği yapabilecek olursak bugün görülen eksiklikleri e, gidererek yolumuza devam edebiliriz. Çok güzel bir etkinlik e, ama mutlaka eksiklerimiz vardır. Çok daha güzel olabilir. Kafkasya'dan daha çok sanatçı getirebiliriz. E, buraları çınlatabiliriz ama bu bile çok güzel.
E, sevgili seyirciler, Kuzey Kafkasya dedik ama burada tüm Kafkasya var. Gürcüleri var, işte Çeçenleri var, Abazaları var, Osetleri var, Lazları var. Ee, burada kültür bir araya geldi.
Çok önemli, çok önemli. Bizler işte Gürcüler, diğer Lazlar, hepsi aynı toprağın, aynı kültürün birer parçasıyız.
Lazlar var.
Burada bir arada olmak çok güzel. Ben hepsinin standlarını ziyaret ettim, tebrik ettim. Onlar da mutlaka bizim standları ziyaret etmişlerdir. Bu da aramızdaki dostluğu daha da pekiştirecek bir anlamı da var bu etkinliğin. O nedenle çok yararlı ve faydalı olduğuna inanıyorum.
Sevgili seyirciler, bu tanıtımın alanında standlar var. Standların yanında da gösteri yerleri var. Her e, ülke kendi gösterisini yapıyor. Her ülkenin de insanları gösterisini seyrederken bizler de o gösteriyi seyrettiğimiz zaman o ülkeler hakkında da bilgi edinmiş.
Bilgi sahibi oluyoruz tabii. Çok önemli. Birbirimizi tanımamız bir araya gelmemiz sayesinde olur. O nedenle çok o anlamda da çok faydalı olduğuna inanıyorum.
Şimdi sevgili seyirciler, Bir de faydası, ben abiyle e, belki onlarca karşılaştık ama hiç konuşma sohbetimiz olmadı. Hiç sizle röportaj yapma imkanımız olmadı. Bugün burada da çok kolay oldu abi. Çünkü kimi arasanız bulabiliyordunuz. Herkes şunu diyordu, çocuklar Çerkez derneklerinin içerisine girmiyor. Ama bugün baktık herkes girmiş.
Herkes burada. Tabii, tabii.
Demek ki çalışıldığı zaman derse
İnanın sadece İstanbul'dan değil, İstanbul dışından gelen birçok hemşerimizle karşılaştım. Bu etkinlik için geldik diye. O nedenle çok çok önemli.
bir de pardon.
Ya,
Sevgili seyirciler, ben Çerkezce bilmiyorum. Çerkezce bilmememin ilk defa bugün burada eksikliğini gördüm. Çünkü e, Kuzey Kafkasya'dan gelen insanlarla konuşamadık. Konuşamayınca da bir tercüman bulduk. Sevgili başkanım, dilin ne kadar önemli olduğu.
çok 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 önemli. Bzer, ses. Dil candır. Bze zimam tlapqi akım. Dilsiz ulus ölüdür. Dolayısıyla dil çok önemli. Ee, işte bütün derneklerimiz canla başla çabalıyorlar. Çocuklarımıza nasıl öğretiriz diye. Ee, o nedenle buradan ailelere de çağrıda bulunuyorum. Ee, mutlaka Çerkeslerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerdeki ana diliniz, ana dili seçsinler. Çocukları ileride bize dilimizi öğretmek için hiçbir çaba sarf etmediniz diye suçlarlar çocuklar.
Sevgili seyirciler, dünyaya baktığımız zaman sekiz bin tane dil var. Bu sekiz bin on beş günde bir bir dil kayboluyor. Bu dil kaybolan dillerin başında da Kuzey Kafkasya dilleri geliyor, Oset geliyor, Adige geliyor. Belki bir nesil sonra bu dilleri bir daha konuşamayacağız, göremeyeceğiz.
Ee, maalesef şu anda Birleşmiş Milletler'in e, kaybolma riski altındaki diller listesinde e, Kuzey Kafkasya dilleri de var. E, ama e, bu kayboluşu biz engelleyebiliriz. Bu tamamen bizim sorumluluğumuzda. Dilimizi öğrenmemiz ve öğretmemiz lazım.
Ee, sevgili abi, siz baktığımız zaman dernekler dışı bir kuruluş oluyorsunuz. Tek başınızsınız, sanatınızı icra ediyorsunuz. Ee, derneklerle, dışarıdaki insanlarla beraber bir kurultay olup bundan sonra Çerkez toplumunu bir adım daha ileriye gitme imkanı sağlanabilir mi?
Tabii ki sağlanabilir. Yani mesela buradaki birliktelik son derece güzel. Biz bazı dernekler arasındaki ufak tefek fikir ayrılıkları vesaire bize zarar vermemeli. Biz işte güzel bir slogan, çok da seviyorum. Birlikteysek güçlü, güçlüyüz. Farklılıklarımızla, farklı düşüncelerimizle bir araya geldiğimiz zaman çok daha büyük bir güç çıkartabiliriz ortaya. Öyle düşünüyorum.
Bu da bir çeşitlilik olur diyorsunuz. En azından belki de biz yanlış düşünüyorduk. Belki karşı taraf yanlış düşünüyor. Doğruya gitme daha mı kolay olur?
Tabii birbirimizi daha iyi tanırız.
Sevgili seyirciler, ben geçen de söyledim.
Benim e, görmediğim, konuşmadığım dernek başkanları da vardı. Sevmiyordum, beğenmiyordum diyordum ama bugün gördüm ki yanlış düşünmüşüm. Gerçekten de keşke diyorum daha önceden de konuşmuş olsaydım sevgili başkanım.
Evet, birbirimizi işte o yüzden işte atasözümüz ar zarıthazım zaroza. El birbirini yıkadıkça birbirini tanır diyor. Birlikte olmalıyız, yakın durmalıyız, yakınlaşmalıyız.
Sevgili başkanım, e, sevgili seyirciler, ben şuna başkanım diyorum da gerçekten bir topluma emeği olan herkes başkandır. Biz bunu başımızın üzerinde taşımamız lazım. O yüzden devamlı başkanım söylüyorum. Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, son olarak bu, e, tabii biz çok acı çekmiş e, bir toplumuz. Vatanından zorla sürülmüş, koparılmış, bugün yok olmanın eşiğindeyiz. İşte bu gibi çabalar, e, genç derneklerimizin çabaları bizi bu yok oluş bataklığından e, kurtarabilir. Dolayısıyla her aile mutlaka çocuklarını bizim derneklerimize göndermeli. Bizim kültürümüzden e, bir haber olarak yetişmemeli çocuklar. Bizim kültürümüzü öğrenerek yetişmeli. Benim hayatım derneklerde geçti. Hayatım boyunca da faydasını gördüm, zararını görmedim.
Sevgili seyirciler, biz hep ağladık. Hep toplandığımız yerler bin sekiz yüz altmış dörttü, yirmi bir Mayıs'tı. Ama bugün gülüyoruz. Bugün yirmi bir Mayıs'ı anmıyoruz. Kendimizi çıkar yol arıyoruz sevgili başkanım.
Evet, tabii yirmi bir Mayıs'ı anacağız ama hep ağlayarak, hep sızlayarak da olmuyor. Geleceğe umutla bakmak zorundayız. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlerde buluşmak üzere sevgili başkanım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben te- ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. İyi ki Çerkez toplumu içindesiniz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.